Bu değerli başkana biz de sahip çıkmak istiyoruz. O yüzden de Fenerbahçeli kardeşlerimize böyle bir pankart hazırlamak istedik. Önümüzde bir Beşiktaş-Fenerbahçe maçı var. Bu maçın skoru ne olursa olsun inanıyorum ki Fenerbahçe camiası buruk bir şekilde gelecek. Bizleri yenmesi o kadar da önemli değil. Fenerbahçe'nin o onurlu başkanının şu an yaşadıkları her şeyden daha çok önemli diye düşünüyorum.
Sırada Star gazetesi var. Başlığımız bir anda dağıldık, Kocaman geriye düştüklerinde maçın ellerinden kayıp gittiğini söyledi. Fener'in patronu iyi başlayıp golü bulduk. Penaltıda cebimizdeki 3 puandan ikisi gitti. Rakip 2-1'i bulunca bir anda dağılma oldu. Bu sezon ekstra birlik oluyor. 4 takım at başı gidiyor. Sol Beşiktaş maçında oynayacak dedi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Aykut Kocaman maç sonu sözlerine Samsunspor'u kutluyorum diyerek start verdi. Demoralize bir rakip.